Aziz milletimizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Cumhurbaşkanlığı kabinesi toplantısından S G K ve Bağkur emeklilerine yüzde beş oranında ek zam çıkması, en düşük emekli aylığının on bin lira seviyesinde olması, aylık on beş bin lira seviyesini aşan açlık sınırının da çok altında maaşlarla yaşamaya çalışan milyonlarca emeklimizi maalesef büyük hayal kırıklığına uğratmıştır. Emeklimiz bu gelirle torununa bir harçlık veremeyecek, evladının ya da torununun sünnetine, düğününe giderken bir çeyrek altın alamayacak duruma getirilmiştir. Ev kiraları on beş yirmi bin lirayı bulmuş, etin kilosu dört yüz lira olmuş, peynirin kilosu iki yüz lira olmuş, bir depo mazot iki bin lira olmuş, beş litre zeytinyağı altı yüz lira olmuş. Elinizi vicdanınıza koyun. on bin lirayla bu emekli ay sonunu nasıl getirecek? Bugün bir milletvekili emeklisi doksan yedi bin lira maaş alırken emeklilerimize bunun onda biri kadar olan on bin lirayı reva görmek vicdanları yaralamaktadır. Ayrıca iki bin bir yılında asgari ücretin bir nokta altı katı olan emekli maaşı bugün asgari ücretin sıfır nokta altı katı seviyesine kadar gerilemiştir. Açlık sınırı şu anda on beş bin liraya aşmış durumda. Bu rakam bu enflasyon ortamında sadece birkaç ayın içinde yirmi bin lirayı bulacak ve böylece on bin lira maaş alan emekli açlık sınırının yarısı kadar bir gelirle yaşamaya mahkum edilmiş olacak. S G K ve Bağkur emeklilerine yapılan bu cüzi maaş zammı ve en düşük emekli maaşının on bin liraya çıkarılması bütçeye iki yüz milyar lira yük getirdi. Bu meblağ hükümetin iki bin yirmi dörtte faize vereceği paranın altıda biri düzeyindedir. Yani milyonlarca emeklimize verilenin tam altı katı faize gidecek. Yeniden Refah Partisi olarak Şeyh Edebali'nin insanı yaşat ki devlet yaşasın sözünü ve Profesör Doktor Necmettin Erbakan hocamızın elli dördüncü hükümet döneminde emeklimize verdiği yüzde üç yüzü aşan maaş zamlarını hatırlatıyor. Bu vesileyle iktidarı bir kez daha önce millet anlayışıyla hareket etmeye çağırıyoruz ve kendilerine kaynakları israfa ve faize gitmekten kurtarın ve milletimize aktarın. elli dördüncü hükümetin ekonomi politikalarını örnek alın diyoruz.